Efendim İstanbul Pendik'te kameralara vicdansızlığın görüntüsü yansıdı. Bir evin bahçesinde üstelik sabah ayazında çıplak halde terk edilmiş yeni doğan bir bebek bulundu. Yüzü gözü toprak içinde kalan bebek onu bulanlar sayesinde son anda donmaktan kurtarıldı. Polis ekipleri daha doğar doğmaz ona bu vicdansızlığı yapanların peşine düştü.
Henüz birkaç günlük bebeği kış günü sokağa attılar. Talihsiz bebeği bahçeye bırakıp kaçtılar.
Aşağı, üst komşu seslendi, aşağı indim, çocuğu aldım, sardım eşimle beraber. Sonra üst komşu da geldi.
Vicdansızlığın böylesi dedirten olay Pendik'te yaşandı. Yeni doğmuş bebeği çırılçıplak toprağın üstüne atıp terk ettiler. Ağlama sesi duyan apartman sakinleri ne gördüklerine ne de duyduklarına inanabildi.
Çocuk çıplaktı, daha yeni doğmuştu, ağlıyordu.
Bebeği fark eden apartman sakinleri donmak üzere olan bebeğin yanına koştu. Durumu tam zamanında fark eden mahalleli onu ölmekten son anda kurtardı.
Valla buraya toprağın üstüne bebek bırakmışlar ama bilmiyoruz. Yüzün kuyulu bırakmışlar galiba.
Çevredekiler yüzü gözü toprak içinde kalan bebeği kucaklayıp sarıp sarmaladı. Buz kesen bebek sağlık ekiplerine teslim edildi. Onlar da bebeği ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırdı.
Evet, önce polis geldi. Ben polislere teslim ettim. Sonra en son ambulans geldi. Hastaneye götürdü. Çocuğun sağlık durumu iyi. İyiymiş yani bizim gördüğümüz karakoldan dediklerine göre.
Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen bebeğin tedavisi devam ederken polis ekipleri de daha doğar doğmaz ona bunu yaşatanların peşine düştü.